Burgundy ile oynamak sandığınızdan çok daha kolay. Öncelikle P U'larınıza e, support loyalty deyip ilk görevimizi tamamlıyoruz. Sonra İngiltere'ye ve Fransa'ya bir adet küfür edip o görevi de tamamlıyoruz. Ve e, Fransa'nın vasallarıyla ilişkimizi yüksek tutuyoruz ki görevi tamamlayabilelim diye. E, görevi tamamladıktan sonra e, Fransa'nın vasalları e, ona düşman olacak. E, bu sırada da Provence'dan iki tane toprağı kapıp onu da vasal salabilirseniz e, çok güzel olur. Çok rahatlarsınız. Bundan sonra teknoloji, askeri teknolojimizi aldıktan sonra e, Fransa'ya saldıracağız. İlk idea olarak espionage çıkacağız ve hemen iki ideasını alacağız ki e, aggressive expansion problemi yemeyelim. Fransa'ya saldırıp altı tane toprağını alacağız arkadaşlar. Paris dahil. E, o yüzden savaş biraz zorlu sürecek. Zaten uzun sürmesi de bizim için güzel. Neden? O sırada ideamızı tamamlayacağız arkadaşlar. E, iki ideayı tamamladıktan sonra altı toprağı alıp çıkın. E, Fransa'nın apanajlarını vasalınızı yapın. Sonra da abdicate edip e, Burgundian Inheritance'ı tetikleyip e, kendinize Fransa'ya piye düşürüp hepsini annexleyin arkadaşlar. Bu kadar basit.